Osmanlı için bir Balkan İmparatorluğu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yarı yarıya Balkan İmparatorluğu'dur diyebiliriz. Osmanlı, eski Osmanlı toprakları, yani Osmanlı'nın kendine özgü sosyal yapıyı, kendine özgü mimariyi, kendine özgü şehirleşme modelini, kendine özgü insan malzemesini yarattığı, oluşturduğu pota hemen hemen eşit, tam eşit oranda Balkanlarla Anadolu, yani esas Anadolu, Fırat'ın beri tarafı, Fırat'ın batı tarafındaki Anadolu'dur. Bu ikisinin yüz ölçümü aşağı yukarı aynı. Yani bir tarafta Kürt, Ermeni, Türkmen, Arap vilayetleri hariç Anadolu. Yani Adana'dan başla, Kayseri içeride kalsın, Sivas içeride kalsın, yukarıya doğru birazcık Giresun tarafına doğru bir kavis çiz. Fırat Nehri'ni izle. Esas itibariyle Fırat'ın batısı ile Tuna'nın güneyi. Yani Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Arnavutluk, Bosna ve belki belli bir ölçüde Sırbistan'ı içeren bu bölge Osmanlı'nın ana vatanıdır. Bu bölgede Tokat'tan başla Arnavutluğa kadar, Elbasan'a kadar aynı mimariyi görürsün. Aynı tapınak mimarisi, aynı sivil mimari, aynı tip konaklar, aynı pencere ölçüleri, aynı köy düzeni, aynı kasaba düzeni, aynı çarşı düzeni. Çarşıları birbirine benzer ve çok çok şeker bir şeydir. Yani Osmanlı çarşısı insanlık tarihinin güzel icatlarından biridir. Bugün Türkiye'de büyük bir hızla kayboluyor. Hala belli ölçülerde Konya'da, Bursa'da, hatta İzmir'in Kemeraltı'nda gördüğün yahut Ankara'da Kalealtı bölgesinde gördüğün, Samanpazarı'nda gördüğün o çarşı dokusu çok güzel bir şeydir. Yani bunu kabul etmek lazım. O doku Osmanlı'nın en tipik, en belirgin, en benzersiz kurumudur. O dokunun dağılım alanı işte şeyden başlar, Sırbistan'da bir yerlerden başlar, Arnavutluk'ta bir yerlerden başlar, Fırat'a kadar uzanır. Anadolu ve Rumeli bir aradadır ve tam coğrafi merkezinde, yani tüm yolların eşit mesafesinde ortada İstanbul kenti vardır. Bütün bu ülkenin mutfakları, İstanbul mutfağıdır. Yani bana kalkıp da bir Bulgar mutfağı, bir Yunan mutfağı, bir Ermeni mutfağı, bir Türk mutfağından söz etmeyin. Bunlar yok çünkü. Bunlar her biri birer İstanbul mutfağının birer lehçesidir. İstanbul mutfağının merkezden uzaklaştıkça zayıflayan, merkezden uzaklaştıkça zarafetini kaybeden, inceliklerini kaybeden ortak bir mutfağın, ortak bir şehir kültürünün tezahürleridir. Yani Yunan mutfağı da budur. Yani İstanbul mutfağının suyunun suyudur. Makedonya'da bulacağında, Sırbistan'da bulacağında, Bulgaristan'da bulacağında ve Anadolu'da da Fırat'a kadar olan bölgede bulacağın mutfak, mutfak kültürü aynı ana temanın, aynı İstanbul'un sofistike şehirli kültürünün taşra versiyonlarıdır bunlar. Fırat'ı geçtiğin zaman, doğuya geçtiğin zaman başka bir kültüre gelirsin. Binalar benzemez artık. Taş binalar, o Mardin'deki gibi, Urfa'daki gibi, Halep'te, Şam'da gördüğün başka bir mimaridir. Büsbütün başkadır. Şehirlerin yapısı farklıdır. Enteresan bir şekilde eski Roma kentleri bu coğrafyada, yani Büyük Suriye coğrafyasında, Türkiye'nin güneydoğusunu da içeren coğrafyada korunmuştur. Eski Roma kentlerinin sokak düzeni ve eski şehir yapısı korunmuştur. Oysa ki Fırat'ın batısına geçtiğin zaman eski Roma kentinin devamı olan hiçbir kent bulamaz. Hiçbir tane. Hepsi terk edilmiş, yıkılmış ya da sıfıra kadar yerle bir edilip yerine bambaşka bir kent kurulmuş. Oysa Fırat'ın doğusuna geçtiğin zaman Antakya'dan başla. Antakya Fırat'ın doğusu değil gerçi ama Antakya'yı da dahil et. Bütün Levant sahilini, Kudüs'ü dahil et, Halep'i dahil et, Diyarbakır'ı ve Urfa'yı dahil et. Hepsi de eski Roma kentleridir. Devamıdır. Başka bir kültür. Mutfağı farklıdır, benzemez. Baharat kullanımı farklıdır. İnsan dokusu da farklıdır. O yüzden asıl coğrafi kesim çizgisinin Fırat olduğunu düşünüyorum ben. Batı'da da asıl coğrafi kesim çizgisi Tuna Nehri'dir. Tuna ile Fırat arası yüzyıllar boyunca hem Bizans egemenliği döneminde hem Osmanlı egemenliği döneminde bir birim olmuş. Merkezi, metropolü İstanbul olan tek şey.